Evet.
Sevilcan.
Canlarım, bunun devamını akşama göndereceğiz ama benim torunum geldi. Devamı bunun akşama, aslında geride önceki akşama. Ne demek istedim ben şimdi?
Ne demek istedin?
Daha önce, bunun öncesi var çekilenler. Çiğ köfteydi, şeydi, onlar akşama gelecek. Burada yiyin diyor şu an. Bunun tarifleri gelecek size ama çiğ köftenin tam tarifini alamadık tabii ki.
Neden? Çünkü ben alışkın olmadığım için direkt her şeyi hemen attım yani.
Çünkü hemen koydun, biz de daldık. Melekler de vardı, daldık. Şimdi benim torunum benden Taha Baran, Baran yani tost istedi. Baba, ay anneanne tostuna bayılıyor.
Anne ben de istiyorum bol kaşarlı.
Öyle mi? <laughs>
Özellikle ben yapabilirim.
Özellikle bol kaşarlı. Anam benim çocuğum tost, benim tosta bayılıyor.
Anne bana da yapsana.
Tamam, sana da yapayım.
Bol kaşarlı.
Bol kaşarlı sana da yapayım.
Çok bol kaşarlı.
<laughs> Sen bol kaşarlı. <laughs> Ay kaşarı. Kaşarı çok seviyorum.
Bak bu 700 grammış. Bundan 8 tane çıkar gözleme.
<laughs>
Ya mutlaka ya.
<laughs>
İkisi verler Ne yapayım?
Şimdi oğlum sen kaç tane çiğ yiyeceksin?
Maça ortak olur ama.
He?
Acaba görüyor musun sen beni? <laughs> Elinde her yerinde şey.
Göreyim ha.
Sevilcan görmüyor kız beni bu.
Göreyim göreyim aha.
<laughs> Şimdi bismillah.
Hadi.
Evet. Buralar temizlenecek tabii ki. Çünkü misafirlerimiz daha yeni gitti.
Sakin. Hayır, hiç küfürünü duymadım.
Tamam hadi aç, tamam hadi aç.
Ve arada havluyu çevir yavrum.
Bu bölümü aç tamam.
Enişte zaten 7/24 bunu yapıyor. Niye heyecanla hepiniz oraya?
Hiç sorma.
Şimdi
Adamın küfürünü özlemişim.
çek burada şey
Bir araya gelmesin.
Abi ben bir
kızlar, burada çekim var.
Anne az biraz kapatalım mı?
Heh. Televizyonu mu? Az bir dakika, az kaşar yapayım az yarın. <laughs>
Ben bundan sonra kahvaltı hazırlamıyorum. Kaşarlı olan menülerde ben yokum.
Az kaşar yapayım dur.
Normalde yani bir gözleme 50 liradan olsa 50 lira yapar.
Evet şimdi.
Yani.
<laughs> Bak ben kaşarı ne güzel yapayım.
Ama bu bol kaşarlı olmuyor.
Oo.
Evet,
Bak ha.
Gözleme yaparken bir dahakine bu kadar fazla koy.
buna 50 lira veriyor.
Şimdi 50 yaparsak bu kadar koymayız.
Aha. Aha.
Tabii canım o 70 lira.
<laughs>
Yerken abartılı bir kaşar var mıydı? Ya var mıydı bilmiyorum.
Hala koyduğu 4 tane şeye <laughs> 4 mü yok 8.
Sanki bana daha fazla koydu.
8 tane koydu. <laughs> 8 tane gözlemeye bile bir kalıp kaşar koydu.
Evet, daha az kaldı. Hatta bana kaşar kalmadı.
<laughs>
Ben domatesli yaptım.
Onun hesabını yapıyorlar. Hesabı değil, esprisini yapıyorlar.
Ben ilk defa yiyorum, güzeldi.
Evet.
Berat 2 saniye bir kapatsana.
Yok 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 tamam.
Ha, tamam. Tamam tamam.
Baran beni görüyor musun Baran?
Göreyim anneanne.
Oğul beni görüyor musun oğul? Oğul görüyorsan iyi gör oğul.
Bana elini de çek.
Bak şimdi. Bak beni nasıl gör. Bak oğul çift kaşar bu. Aha.
Çift kaşar değil.
Hani kaşar öyle mi?
Bol bol kaşarlı gene.
Hem de çift kaşar, çift kaşar ha. Koca koca kaşarlar bak aha.
Kaşarı normalde rendeleyip koyuyorsan daha iyi.
Oğlum bırak rendeyi mendeyi. O da burada eriyi.
Ben rendeledim kullanmıyor muyum?
Bırak yumuşak bir kaşar bu.
Peynire düştü.
He.
Sen koca.
Öyle çok yumuşak kaşar aslında sevmem ben de.
Ama biz o 600 gramdı ya. Bir kiloluk kaşarı kullandım sanki ya. Ne alayım, gidip alacağım size.
<laughs>
Hatta bir kilo alacağım.
Al al.
<laughs> Yeni gelin Sercan'ı batıracak kaşardan.
Yenisini al.
Öyle mi? Öyle mi dedim?
Kız espri yapıyorlar, kız espri yapıyorlar diyor.
Peynirini bitirdi.
Kız öyle esprik yapmayın kız, alınır belki.
Sercan'ın peynirini Yok canım, alınmıyor.
Kız <laughs> kendi de yapıyor kendine.
Benim şeyim var.
<laughs>
Benim fabrikam var.
Benim bir kaşar fabrikam vardı.
Fabrikamı batır.
<laughs> Sen sana diye. Ben bir kaşar fabrikam vardı. Ay Allah'ım ben güleyim bunlara.
Kendin 5 demlik çay içerken laf yok. 600 gram peynirine laf ediyorsun.
Ben bunlara ne diyeyim?
<laughs> Bu kaçıncı deney? <laughs>
Güzeldi evet. <laughs> Sen çayın fiyatını biliyor musun?
Ha?
<laughs> Şimdi
90 lira, 99
gülüm.
99 lira.
Tamam, ikiniz de aynısınız.
Ey gülüm.
İkiniz de zararsınız demek.
Dur şunda.
Yiyemeyeceğim.
Bak.
Tencere yuvarlamış kapağını ver.
Neden acele edeyim biliyor musunuz?
Valla ben evde yemek yedim.
Neden?
Canlarım.
Sen
Orada şey kılla gidiyor.
Hem sağlık.
Ben yerim hayatım.
Bana bakıyor musun?
Sen
Bakayım.
Bak beni görüyor musun?
Hem sağlık.
Göreyim.
doldur. Hiç merak
Orada komiklik kılla gidiyor
Hem
etme.
da onlara ben de bulaşayım diye.
sağlık. Sağlığa sağlık.
Ben de karışayım diye canım çıkıyor burada.
Almama rejimdeyim diyecek. Şey almayacak.
Ben de güleyim onlarla diye.
Sonra der ki hayatım sen de kilo almışsın biraz
Ben de yerim.
Hayatta gülmeyi ilk defa sanki gördüm ya.
der. Yalandan.
Diyet yapıyorum.
Allah Allah herkesi güldürsün ya.
Diyet olmaz abla.
Hayır.
Diyet tam diyet yapacaksan etin, sütün, peynirin, cevizin, her şeyini
Vallahi çok yerler diye çok yaptım bak. Kimin ne yiyeceğini bilmediğim için çok yaptım.
Balığın.
Kızım o şey mi?
vücudun vitaminsiz mi kalsın?
Oh.
O diyet mi o?
Dur.
Evet.
O şey mi?
Bu saydıklarımın hepsi diyette yoktu.
Heh.
Bayram, bayram o bayram.
Heh.
Ben bilmem. Diyet yaptırıyorsan bilmiyorum.
Evet canlarım, basıyoruz şimdi.
Ya normal yiyen adam et yemez ama her gün et mi yiyor?
Her gün demedik değil mi? Bir gün öğlen yemeğinde et, bir koy.
Ha buralara da bak. Bir çiğ köfteye bak oradaki.
Bir tavuk, bir balık. Bir gün sebze.
Çiğ köfteyi bitiremedim.
Gelin hep beraber yiyelim.
Şimdi.
Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Çıkın çıkın gelin, evet.
Laf ediyorlar, yemiyorlar.
Zaten herkesi düğüne davet edeceğim. Yakın olan insan, gelebilecek insanlara her zaman kapımız açık gelecekler.
Anne o zaman köşk
<laughs> Hep onları çağıracağım.
Kızım dursana seni. Öyle bak şey tutuyorum bak.
Annem
Tanışalım yeter. Kimseden takı şu bu beklentimiz yok. He, tanışalım yeter. Bize sevgi lazım. Sevgi, sevgi.
Dost lazım, dost. Dost dost diye nice sine vuruldum, sine vuruldum. Benim <laughs> neydi?
Bilmiyorum ki.
Benim sadık yarim kara topraktır.
Ama biraz bana yardım et. Tamam ben vazgeçtim. Hadi sana diyet alayım git.
Şimdi diyecekler ki Esra elinde ekmek var, bismillah desene.
Demesi için Alzheimer olması lazım.
Yavrum millet sahne yaparken ortada yemek yiyor.
Hiç harbi hiç yapmam.
<laughs> Mikrofon verirler, şarkı söylüyor. <laughs> Bunu da gördük. Yüreğimizde olsun.
Ben desem sana sabahtan
Şunu
Huzur olsun, mutluluk olsun yüreğimizde.
akşam desem ki ben yapmam ben vazgeçtim diyorum, ne yaparsın?
Sağlık olsun, sevgi olsun yüreğimizde.
Hadi dün diyelim ama o anı bir gitsek ne yaparsın?
Yüreğimiz coşsun. Biz elhamdülillah demesini de biliriz.
Yavaş yavaş başlıyorum.
Sevinçten.
Şarkı söylemesini de biliriz.
Kaşarlar bana kalsın.
Hiç sorma.
La ilahe illallah demesini de biliriz.
Biri de kaçırdı.
Yeter ki her şeyin sonu mutluluk olsun, huzur olsun. Ben şu elimi bir yıkayayım.
Nerede konuşuyorsun? Bazen ilerletiyor çok konuşuyorsun.
Dost dost diye nice. Sen neyi çekiyorsun? Ben çok merak ettim.
Seni çekelim.
Sen o tarafı çekiyorsun kız lan. Oğlum sen ha burayı çektin mi hiç?
Çektim.
Duygulandı.
Ha burayı çektin mi hiç?
Kapat neyse bak. Var.
Duygusal bir konuşma yaptı.
Bakacağım ne kadar kaşar kullandın anne gel.
İlyas'ta mı var?
<laughs> Kaşarıma bakacak şimdi. Dur kaşarıma bakacak şimdi dur.
Ah, kaç tost yaptın?
Ha bak.
5 tost.
Bak.
Çeyreğe gitmiş. Bir de bunu gözleme olarak düşün.
Çeyre. Ne çeyre? Ne çeyre? Ucundan açık gitmiş.
Bak bak şu kadar.
Bak ucundan açık.
Şu kadar.
O kadar yok bak. Bak. Bak.
Tamam bak şu kadar işte.
Bak. Bak idareyi öğreteceğim kızım.
Şu kadarı gitmiş.
Öğreteceğim.
Bak hayır, devir devir koklatma değil.
Öğreteceğim. <laughs> Koklatacağım.
Tadını alsın yeter.
Koklatacağım. <laughs>
Öyle domatesinden değil.
Zaman kaşarın
Koklatacağım. <laughs> Ama bak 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 bak.
Tadını vereceksin sadece, tadını.
Ama bak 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 bak. <laughs> Ben bir kaşar alayım bir ay kullanıyor öyle değil.
Ama o ben yetmem. O devir bitti.
Sercan yemez desin ki.
<laughs>
Aklıma vurduğu zaman yiyeyim zaten.
<laughs>
Anne.
Espri, hep espri yapıyorsan.
Bu aklına da hiçbir zaman vurmazdır.
<laughs>
Aklına vurunca fiyatı
Kaşar iptal ediler.
Ama lütfen ben
geliyormuş aklına.
Kaçıyor gidiyor aklından.
ama ben spor yapıyorum. Bak dikkat ediyorum.
Bak o dikkat ediyor bak.
Aklıma vurduğu anda yiyeyim. Öyle her zaman yemiyorum.
Her zaman değil. Aklına vurduğu an yiyor.
Bak azıcık yemeye başladım. 3 kilo, 4-5 kilo almışım bir anda.
Bak olacak iş değil.
Rejime devam.
Olacak iş değil.
Spora devam.
<laughs> Oğlum kimler yiyor şimdi? Bu iyice şey oldu. Kimler yiyor?
Bir tane yemesi benim 3 gün 50 kilo, 100 kilo basmam demek.
Kaç tane yiyorsun sen oğlum?
Ben tekrardan fazladan
He?
Ama enişteye yaptım evet.
basacağım.
Başka yiyen var mı?
Yemediğine
Anne bitti mi artık?
Kaşar.
Yemeyeceğim anne, yemeyeceğim. Sen kaşarına devam et.
Hala kaşar.
Yok kaşar, toz toz.
Devam et, tamam.
Kaşarla kafayı bozdun ha.
Vallahi devam et.
<laughs> Sade kaşarlı değil, sucuklu kaşarlı. Evet, hemen şöyle çok fazla durduğun zaman böyle oluyor. Bak şimdi. Bak elim yandı. Elim yandı. Bismillah. Bismillah. Bizim videoyu açtılar. Bismillah. Ha, bunu da alayım şuradan da.
Ya milletin normal...
Evet, benim bu baranım yesin bunu. Afiyet olsun bebeğim.
Anneannem eline sağlık.
Tamam.